LaserCut 5.3 yazılımımızı kurmak için önce CD'mizi bilgisayarımızın CD-ROM veya DVD-ROM sürücüsüne takıyoruz. CD'mizin göstergesi üzerine, ikon üzerine çift tıklıyoruz. Çıkan klasörün tek bir ana klasör çıkar. İçine giriyoruz. Burada Install adı altındaki klasörün içerisinde Setup exe var. Bunu çift tıklayarak kurulumu başlatıyoruz. Önümüze böyle bir seçim ekranı çıkacak. Bu seçim ekranında Edition Type kısmında AutoCAD, CorelDRAW ve LaserCut 5.3. Buradan LaserCut 5.3'ü seçiyoruz. Install Path olarak C'de LaserCut 5.3 olarak kendisi otomatik kurar. Başka bir yere kurmak isterseniz bunu browse ederek kurabilirsiniz. Setup'ı tıklıyoruz, yer değiştirmeyeceksek. Ve Copying Files Now diye bir Processing Data diye bir ekran çıkıyor. Bu ekrandan bir sonraki ekran gelinceye kadar hiçbir şey yapmıyoruz. Bu şekilde bekliyoruz. Evet. Bir sonraki ekran Install SoftDock Driver yazısı geldi bu sefer. Yine cancel opsiyonu var. Yine bir şey yapmıyoruz. Yine bekliyoruz. Bu arada bilgisayardan bilgisayara süre değişmekle birlikte aşağı yukarı 5-6 dakika bu bilgisayarda bekletip sonucunda Succeed in Install yazısı çıkıyor. Yani yükleme tamamlandı, başarılı diyor. Tamamı tıklıyorsunuz. LaserCut 5.3 bilgisayarınıza yüklenmiş oluyor. Eğer bilgisayarınızda Corel Draw 12 veya Corel Draw X3 varsa Setup Exe'yi tekrar tıklayınız. Burada LaserCut yerine Corel Draw'u seçiniz. Corel Draw'u seçtikten sonra Setup deyiniz. Bu işlemi yaptığınız zaman Corel Draw 12 ya da X3'ün hangisini kullanıyorsanız içerisinde LaserCut'ın ikonları gelecektir. LaserCut'tan, Corel Draw'dan LaserCut'a geçmek için LaserCut'ı Corel Draw'un içinde açmak için o ikonları kullanabilirsiniz. Corel Draw'un kullanımına alışmış kullanıcılar için faydalı bir uygulamadır. LaserCut CD'nizi kurduktan sonra masa üstünüze LaserCut 5.3 ikonu gelecektir. Bilgisayarınıza Bu LaserCut yazılımını çalıştıran USB dongle takılı ise bilgisayarınız taktıktan sonra ilk önce bu dongle'ı tanıyacak. Tanıma işlemi bittikten sonra LaserCut 5.3 ikonunun üstüne çift tıkladığınız zaman LaserCut yazılımı 5.3 yazılımı açılacaktır.